Merhaba, ben Hande Köksal. Hem lisans hem de yüksek lisansımı Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yaptım. Sonra bir yaklaşık altı yedi senelik mimarlık geçmişimden sonra kendi ofisimi açmaya karar verdim. Ve Hande Köksal Interior Stüdyosu'nu kurdum. Daha çok ev ve ofis odaklı e, butik projeler yapıyoruz. Ekibimiz belirli bir ölçekte tutmaya çalıştığım bir ekip. Sayı olarak aslında biz beş kişiyi, altı kişiyi geçmemeye çalışıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Daha butik projeler alıyoruz. Küçük büyük ayrımı hiçbir şekilde yapmadan her şeye müthiş böyle çok kendi enerjimizi katıyoruz. Bu arada da tabii hani bu sürede benim on senelik, on beş senelik mimarlık tecrübem sırasında da çok fazla farklı disiplinlerde başka ekip arkadaşları edinme şansım oldu. O yüzden büyük küçülen bir ekibimiz var diyebilirim. Ana kriter benim tasarımlarımda bir kere önce ev sahibini çok iyi dinlemek, onların bu mekanda yaşayacağını hani asla unutmamak ve onların beğenilerini aslında göre bir yer yapıp ama bir yandan da bir olasılık sunmak. Yani farklı bir hayat olasılığı. Daha önce belki hani bizim görgümüzde başka bir yerde edindiğimiz bir izlenimden, bir temadan ortaya çıkan, öyle hani ya da minnacık bir insanın bir kelimesinden ortaya çıkan ve böyle kurduğumuz, kurguladığımız bir hikaye. Bu evde yaşayacak olan ailenin aslında hani anne baba, yani Gökhan Bey ile İpek Hanım ilk bize geldiğinde çok net bir şekilde hani İstanbul'da şehir hayatında çok yoğun sıkıldıklarında hafta sonu kaçabilecekleri bir ev niyetiyle ve de bir kompakt yaşam düşüncesiyle bu evi aslında satın almışlar. O yüzden de daha çok eşyadan arındıkları, işte hani çantalarını alıp gelebilecekleri bir hafta sonu evi hayal ettiler. Biz de aslında biraz tasarımı yani bu hayale göre gerçekleştirmek istedik. Yani nasıl hani hiç gereksiz hiçbir mobilyanın konmadığı, e, çok aşırı yapılmış gibi durmayan, belki biraz hatta işte bu şu anda Çeşme'deyiz. Hani Çeşme'de bir Ege'nin köyüne yakışan bir ev şeması. Ee, onun içindeki aslında e, öğeler, bir cam dolap hani her Ege evinde olmazsa olmazdır. Onun içine kapkacaklar konur. Hani bu hayat, yani buna zaten ihtiyaç var. Biz bunu yapalım ama her biri farklı bir yerden alınmış gibi dursun ama bir yandan da bizim mimari ve modern tarzımızı yansıtsın. Çünkü aslında hani hislere çok önem veriyorum projelerimde ama modernlikten, yalınlıktan, sadelikten ve biraz fonda kalmaktan e, kaçınmamaya çalışıyorum aslında. Benim için en güçlü şeyler aslında tasarım öğeleri bunlar. Yani kişiliğini insan kendisi bir ev sahibi olarak, özellikle mekan sahibi olarak oraya koyabilmeli. Tabii ki hani ofis ve otel projelerinde başka yaklaşımlar mümkün. Ama burada konumuz ev, bu güzel Ege evi ve Bunu aslında e, bu şekilde beraber bu düşüncelerle gezsek çok güzel olacak. Teras ve bu salon ve bunların birbirine olan bağlantısı böyle ince uzun bir tren gibi bir aslında devam ediyor ve bu güzel manzaraya açılıyor. Ee, aslında yaşam alanının kalbi tamamen bu mekan. Dışarıdan çeşmenin esintisiyle geliyorsunuz ve o esintinin kaynağını görüyorsunuz. Bu akışı aslında bozmak istemedik. O yüzden biraz seçtiğimiz malzemelerle ya da yaptığımız yerleşim planı şemasında bu akışı tamamen hani denize doğru, terasa doğru, yani o eğilimi hiç kesmeden ilerletmek istedik. Hani bunu yaparken yani defalarca, belki defalarca denediğimiz bu patern, renkler tamamen evin başından ilk kapıdan başlıyor ve buraya kadar devam ediyor. Ortada bir e, ada alanı var. Ada aslında iç mekanın bütün hacmi, bütün karakteri. Yemek masası yok. Odanın, adanın tam dibinde bir tabure oturumu var. Evin aslında hani kim hazırlıyorsa o gün kahveyi ya da akşamüstü içkisini. Karşıdaki onunla oturuyor, sohbet ediyor. Arkadaşlar geliyor. Bu sitede çok fazla arkadaş bir arada oturuyorlar. Yani aslında biraz karakteri belirleyen şey bizim bu kurguladığımız mutfak adası ve onun etrafında da işte hani güzel bir kanepe, akşam oturumu için güzel bir hasır lamba, bütün onun odaya verdiği gölgeler, ışık oyunları ve aslında bu teras alanı. Teras alanında bu iki kanepeyi de kendimiz özel tasarladık. Çünkü rahat olsun. Ev sahibinin ergonometrisine, yani onların boyu biraz daha aslında hani standardın üzerinde bir aile. O yüzden de hatta ben böyle biraz gömülüyorum. Dik durmakta zorlanıyorum. Biraz dikleşeyim. <laughs>
Merhabalar, Onur Argun ben. Yaklaşık beş senedir Hande Hanım'la beraber çalışıyoruz. Evin zemininde e, girişten terasa kadar devam eden bir malzeme var. Aynı malzeme devam ediyor. Bu da devamlılığı sağlamak amacıyla. Karo İstanbul firmasının e, kullanmış olduğu bir desende biz aralarında bazı eklemeler yapıp renkleri kendi seçimimize göre e, uyguladık. Burada aslında kendi aralarında bir sistematiği var fakat e, ilk bakışta Random dizilmiş taşlar gibi gözüküyor. Onun dışında duvarlarda dekoratif sıva kullanıldı. Aslında tavanla beraber de devam ediyor. Bu hem dışarıdan gelen gün ışığı hem de evde kullandığımız dekoratif ışıklarla beraber hem ışıltısı hem de dokusunu daha çok ortaya çıkartıyor. Yapay bir hissiyat vermiyor. Sanki bir kaya parçasıymış gibi. Yine aynı doğa, aynı Çeşme ya da bir Ege doğasında olduğu gibi. Burada kullandığımız mobilyalarda kullandığımız ya da dekoratif aydınlatmalarda kullandığımız doğal hasır e, sarkıt lambalarımız ya da alt paneller var. Çok güzel bir deniz manzarası var. Oradaki ışıltıyı bu arkamdaki mavi duvar üzerinde de e, hissettirebilmek için aslında su deseni var. Işık vurduğunda e, bir su yüzeyine vuruyormuş gibi parlaklık sağlıyor. E, onu da oradan yakalamak istedik. Onun dışında genelde Ege evlerinde kullanılan doğramalarda ve kapı üstlerindeki bu yarım kemerler e, yine bu duvarda var. Aynı şekilde karşı duvarında e, V C olarak kullanılan kapını oradan esinlenerek beraber birbirini tamamlayarak yine kemer şeklinde devam ediyor. Buradaki mavi dolabın rengi aynı kapının üzerinde kullanıldı. Onlar da ikisi birbirini tamamlıyor. Burada normalde bir Ege evi olduğu için sonuçta yeşiller, turkuazlar, maviler aynı şekilde dışarıdaki manzarada içeride de gözüksün. E, oraya, evin içerisine de bunu yansıtalım bu Ege havasını diye. Genelde bu tarz renklere gidildi. Ama bunları yakalamak için tabii ki dengesini sağlamak için işte kiremit renkleri, daha sıcak renklerle beraber bir kombin yoluna gidildi.
Ev sahibine sorduğumda hani burada aslında hani ziyaretçiler geldiğinde, misafirleriniz geldiğinde en çok ne dikkatlerini çekiyor diye sorduğumda bu kapının bayağı sürpriz geldiğini söylediler kendilerine. Yani hiç kapı gibi durmuyor, dekoratif bir panel gibi duruyor. Böyle bir şey hedeflememiştik aslında. Biz bütün köşeleri dekoratif düşünerek esasında zaten planlıyoruz ve tasarlıyoruz. E, arada demek ki hani böyle çok dikkat çekici hoş detaylar da çıkıyor. Hani bunu görmek bizim için de aslında çok güzel oldu.